Ahan da su. Vallahi su. Jurassic Park'a çevirdiniz lan. Maymunu gelir, kertenkelesi gelir, böceği gelir ya. Zaten bir kıdım su var. Ne devirmiş arkadaş? Yok mu bir gelişkin canlı kardeşim? Allah'ım. Abi ben size demedim. Gerçekten küçük olanlara söyledim. Kertenkele gibi olanlara söyledim gerçekten. Allah'ım bu klasik sahneyi bana yaşattığın için binlerce teşekkür. Abi bütün filmlerinizi izledim. Jurassic 1, Jurassic 2, Jurassic 3. Lütfen. Abi senlik bir şey yok Allah aşkına. Git vallahi senlik bir şey yok burada. Ama öyle bağırırsanız bütün yırtıcılar gelir ama. Savaş çığlığı gibi oluyor. Lütfen. Dur lan sen. Sen tabii ormanın belli bir kuralı var biliyor musun? Yani belli bir besin zinciri var tabii. O onu yiyecek, o onu yiyecek. Jungle'da sevgisiz büyüdüğün için haklısın, ne yapsan haklısın da. Ben o tarz insanlardan değilim yani. Beni tanımadığından. Bana bak, belanı benden bulma ha. Senin tillahını bilgisayarla yapıyorlar. Ulan piksel piksel ederim seni. Benim adım Arif.
Arif Bey, attığınız taş dinozorun hayalarına gelmiş. Bu dinozor neslinin sonu demek. Üzgünüm.
Doktor bu yükü kaldıramam ben.
Baba, babacığım.
Oğlum, evladım. Seni çok iyi anlıyorum Jurassic. Benim de evladım var. Onun için seni evlatlarına bağışlıyorum. Var git yoluna. Bu jungle ikimize de yeter. Vay, yağ var bal var diyorsun ha? Ah. Süper. O kadar da ilkel değilmişsin demek ki. Oh. Kısmete bak, bir tane de arıyor etrafta. Ben almadım, Jurassic verdi. Beni soktuğuna göre kendin öleceksin şu an.
Arı sokmasına ne iyi geliyor diye. Amonyak. Ne bakıyorsunuz lan? Arı mı oynuyor burada?